Merhaba arkadaşlar, Örgü Köşem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere iki renkten örmüş olduğum e, fıstık model patiği anlatacağım. E, kullandığım malzemelerim iki renk nako pırlanta kullanacağım. E, renk kodum yirmi iki elli ve yeşil olarak da on bir, on bir bin iki yüz elli üç numaralı ipi kullandım arkadaşlar. Tığımı da iki numara bir yetmiş beş milim olarak kullanacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Fıstık modelimiz de bu şekilde. Evet. Yine uçtan başlamalı bir patik. İki renkli uyguladım. Tek renkte yapabilirsiniz ya da daha fazla renklerde kullanarak, e, örebilirsiniz bu modeli. Evet, şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyerek videomuza geçelim. Evet, patiğimize sihirli halka yaparak başlayacağız. Sihirli halkamı yaptım. Tığımla ipimi aldım içerisinden. üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bu sihirli halkamın içerisine zinciri de sayarak on üç tane ikili trabzan öreceğim. Ördüğüm ayak numarası otuz yedi otuz sekiz için uy-, uy-, uyumlu arkadaşlar. Evet, şu şekilde sihirli halkamızın içerisine tığıma doluyorum. iki iki çekerek ikili trabzan olarak on üç tane ikili trabzan öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bu sihirli halkamızın kalan ipini çekiyoruz. Ve buradaki zincirin tepe noktasına batıp ilmeği alıp içerisinden kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, doladım. Aynı yere tekrar batıp artırmalara başlıyoruz. Şimdi ikinci sıramızda bütün trabzanların tepe noktasına batıp ikişer defa batarak çift yapacağım. on üç tanesini yirmi altıya çıkaracağız. Evet, sıradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Doladım. Buraya batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum.
İkinci sıramızın sonunda yirmi altı tane ikili trabzan elde etmiş olacağız. Çift çift batalım, örelim ikinci sıramızı. Evet, ikinci sırayı bitirdik. Yine buradaki üç tane zincirin tepe noktasına batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip doluyorum. Aynı yere tekrar batarak bir çift oluşturuyorum. Doluyorum. Sıradaki trabzana tek batacağım. Üçüncü sıramızda bir tek, bir çift, bir tek, bir çift öreceğim ve üçüncü sıramın sonunda otuz dokuz tane ikili trabzan elde edeceğim arkadaşlar. Evet, üçüncü sıramızda bitirdik. Yine üç, üç zincir çektiğimiz yere batıp kaydırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip doluyorum. Dördüncü sıramızda üç tek, bir çift. Bu birinci trabzanımız. Yanındakine battım, iki. Tekrar bir tane daha, üç. bir, iki, üç tane tekli, sıradakine çift. Aynı yere bir tane daha. Şimdi üç tane tek. bir, iki, üç. Sıradakine çift. Dördüncü sıramızı da bu şekilde örelim ve kırk sekiz tane ikili trabzan elde edelim arkadaşlar. Evet, dördüncü sıramızı bitirdik ve kırk sekiz tane ikili trabzan elde ettik. Buradaki yine zincirin tepesine batıp kaydırıyorum. Artırmalarımız artık bitti arkadaşlar. dört sıra artırdım. kırk sekiz tane ilmeğimi, trabzanımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra olana kadar artırmadan öreceğim. Yani bir, iki, üç, dört sıra ördüm. üç sırada kırk sekiz tane trabzanımı sabit tutarak her birine birer tane batarak üç sıra daha örüp toplam yedi sıra uç kısmını öreceğim arkadaşlar. Daha sonra da fıstık modeline geçiş yaparız. Evet. Daha büyük numaralar örmek isterseniz elli elli ikiye kadar artırmalarınızı yapabilirsiniz. Bir sıra daha artır, artırma yaparak elli iki trabzan elde ed-, ederek otuz dokuz kırk numaralar için örebilirsiniz.
Evet, yedi sıraya tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra fıstık modelimize geçiş yapalım. Evet, şimdi yedi sıra bu şekilde patiğimizin uç kısmını ördük. İlmeğimizi genişletiyoruz ve örgümüzü içerisinden geçirip sabitliyoruz. Diğer ipimizi alalım hemen. Bir zincirle sabitliyorum. Hemen sıradaki trabzana batarak tığıma doluyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı yere battım, uzattım. bir, iki, üç. Hepsini birden çekiyorum. Bir zincirle sabitleyip doluyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinciye batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini çektim. Bir zincirle sabitledim. Doluyorum. Bir tane atlayıp ikinciye battım. bir, iki, üç. İlmeğimin hepsini çektim. Bir zincirle sabitledim. Bir tane atlayıp ikinciye bir, iki, üç. Tığıma üç kere doladım, battım. Hepsini birden çekip bir zincirle sabitliyorum. Sıra sonuna kadar aynı şekilde doluyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. bir, iki, üç defa battım. Hepsini çektim. Bir zincir. Evet, şu şekilde fıstıklarımızı öreceğiz. Başladığımız yere kadar, yani yeşil ipin buraya kadar arkadaşlar aynı şekilde bir tane atlayıp ikinciye batarak fıstığımızı oluşturalım ve ikinci rengimize geçiş yapalım. Evet, sıra sonuna geldiğimizde bu ipler içeride kalsın arkadaşlar. İlk fıstığın tepe noktasına batıp, hatta şuradaki tepe noktasına batıp ilmeği içinden kaydırıyorum. Ve her sıra sonunda, yani her renk geçişinde ilmeğimi genişletip ipimi içerisinden geçiriyorum.
Bunu buraya sabitliyorum. Şimdi yeşil ipimize geçeceğiz. Hemen ipimiz neredeyse oradan alalım. Şu şekilde tığımızı geçirelim fıstığın, iki fıstığın arasından. Bir zincir çekerek bu ip hep içeride kalacak. Uzatıyorum yeşil ipimi, tığıma doladım. bir, iki, üç. Hepsini çektim. Bir zincirle sabitliyorum, doluyorum. Diğer iki fıstığın arasındaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birden çekiyorum. Hepsini birden çekip bir zincirle sabitliyorum. Tığıma doluyorum. İki fıstığın arasındaki boşluğa batıp bir, iki ve üç. Hepsini çekiyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Tekrar sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Geçişimizi yapalım. Evet, yine sıra sonuna geldik. İlk fıstığın tepe noktasına batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz. Yine yeşil ipimizi, ilmeğimizi gevşetip ipi içerisinden geçiriyoruz ve bunu buraya sabitliyoruz. Şimdi diğer ipimizi alacağız. İpimiz nereye denk geliyor? Hemen buraya, buradan alıyorum. Bir zincirle ilmeğimi uzatıp doluyorum. bir, iki, üç. Hepsini ördüm. Bir zincirle sabitledim. İki fıstık arasına batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini çekip bir zincirle sabitliyorum.
Evet arkadaşlar, iplerimizin geçiş şekillerini ben bu şekilde yaptım. Başladığım ve bitirdiğim yer belli olmasın diye, bakın alt görüntüsü de bu şekilde muntazam olsun diye. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra fıstıklarımı öreceğim. Daha sonra da yan kısımlarına geçiş yaparız arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıradayım. dokuz sıraya tamamlayacağım. Daha sonra devam edelim. Siz de örün. Kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patik ucumu bu şekilde ördüm. dokuz sıra fıstıklarımı ördüm. Ee, şimdi yan kısımlarına geçiş yapacağız. Yine bu yeşil ipimi alıyorum. Ee, bej renk ipimi kestim artık o bittiği için. Hemen şuradan alıyorum. Ortada bir, iki, üç, dört tane fıstık bırakacağım. Bu ipimi buraya taşıyorum. Ve kırk tane ikili trabzan öreceğim yan kısımlarına. Bu ipi böyle arada yedirerek devam edeceğim. Hemen şu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyorum, doluyorum. Bir tane bu boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Zincirimi de trabzan sayacağım. Bir tane fıstığın üzerindeki tepe noktasına trabzan. Bir tane de boşluğa doluyorum. Fıstığın tepesine bir tane doluyorum. İki fıstığın arasına bir tane. Tepe noktasına bir tane. Boşluğa bir tane. Tepe noktasına bir tane. İkisinin arasına bir tane. Bu şekilde kırk tane, iki, dört, altı, sekiz, on oldu. kırk tane ikili trabzan elde edene kadar öreceğim. Bir tane fıstığın tepesine, bir tane de ikisinin arasındaki boşluğa. Evet, kırk tane örelim. Evet, kırk tane ikili trabzanlarımı ördüm. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanlık bölüm kaldı arkadaşlar şu şekilde. Şimdi üç zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Hemen dibine değil bir sonraki trabzanımdan başlayarak örüyorum. Her birine birer tane trabzan denk gelecek şekilde ikili trabzanlarımı öreceğim. Tekrar sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldiğimizde buradaki üç zincirlik yere bir tane tepe noktasına batıyoruz. Bir trabzan örüyoruz. bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Hemen dibine değil bir sonrakinden devam ediyoruz. Evet, yan kısımlarımız bu şekilde arkadaşlar. kırk tane trabzanımızı toplam on iki sıra öreceğiz. on iki sıradan sonra üç sıramızı da topuk oluşturarak yapacağız. Evet, şu kısmı on iki sıra örelim. Daha sonra topuk kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, on iki sıra yan trabzanlarımı ördüm. Şimdi topuk bölümünü yapacağız. üç zincir çekerek dönüyorum. Dibine değil bir sonrakinden başlayarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane ikili trabzanımı ördüm. Tığıma dolamadan araya altı tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığıma doluyorum. Hemen sıradakinden ikili trabzan devam ediyorum. on yedi tane de bu kısma yapıyoruz ve tekrar sıra sonunda üç zincir çekip dönerek tekrar buradaki trabzana kadar yine trabzan örerek geliyoruz. Sık iğneli kısma geldiğimizde yine tığıma dolamadan birinciye batıyorum ve ikinciye de batıyorum. Tığımdaki üç ilmeğin hepsini birden örüyorum. bir, iki ördüm. bir, iki. Tığımda üç ilmek, hepsini birden örüyorum. altı sık iğneyi üç sık iğneye düşürmüş olduk. Tığıma doladım ve trabzanlarıma geçiş yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar trabzanlarımı örüp üç zincir çekerek tekrar dönüyorum ve son bir sıra daha topuk yaparak patiğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bitirelim ve tekrar buraya kadar gelelim. Evet, üç tane sık iğneli olan yere geldik. Şimdi yine tığıma dolamadan tam ortadaki sık iğneye batıp bir tane sık iğne olarak örüyorum. Tığıma doluyorum. Bir sık iğneyi atlayıp direkt trabzana geçiş yaparak ikili trabzanlarımı örüyorum ve patiğimizin topuk kısmı da bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bu karşıdaki ilk üç zincir çekilen yere batıp ilmeği içinden kaydırıyorum. Bir zincir çekip şimdi yan kısımlarına bir sıra sık iğne gideceğim. Sonra topuğunu sıra sonunda öreceğiz. Şimdi bir tane trabzanlı yere sık iğne, bir tane de ikisinin arasındaki küçük noktaya. Bir tane trabzanlı olan yere, bir tane de bakın şu iki trabzanın arasında bir yer var. Buraya batarak bir sık iğne. Trabzanlı yere bir sık iğne. İkisinin arasındaki noktaya bir sık iğne, trabzanlı yere bir, araya bir. Evet. Ön kısma geldiğimizde tekrar orayı da sizlere göstereceğim. Ön kısma geldiğimde şu boşluğa bir tane, fıstığın üzerine bir tane sık iğne. Boşluğa bir tane, üzerine bir tane. Burayı da bu şekilde geçiş yapıyorum.
Hemen yan kısımdaki yeşil olan yere devam ediyorum. Bir tane araya, bir tane trabzanlı bölüme, bir tane ikisinin arasındaki noktaya, bir tane araya. Sıra sonuna geldik. Buradaki ilk sık iğneye batıp kaydırmayla geçiyorum. Şimdi şu arkadaki topuğumuzu da sık iğnelerle birleştireceğim. Bir zincir çekiyorum bu noktada. Buradaki sık iğnelerimi karşılıklı örüyorum. Hemen karşılıklı sık iğnelerimi tekrar sık iğne olarak birleştiriyorum. Karşılıklı sık iğne olarak birleştirdim. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, patiğimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi manken ayağı da giydirelim. Son halini görelim. Evet arkadaşlar, bitmiş hali de patiğimizin bu şekilde şık ve güzel bir model. Ko-, çok kolay, günde bir çift örülebilecek tarzda bir patik modeli oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle beni desteklerseniz sevinirim. Bir başka videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.